Kameraya odaklan.
Şimdi şöyle, ben hiç kasiyer soymadım, tamam mı? Şimdi burada eğer ki kilidi kır mı? Kanka buraya gelmesen.
Selam dostum.
Aleyküm selam.
Soyuyorsun, ne yapıyorsun?
Yani inşallah abi. Seni bekliyorum.
Soyuyorsan ben gidiyorum.
Görüşürüz abi, teşekkür ederim.
Burada.
Oyalayın.
Yani kalbime inecek. Daha demin numaram meşguldü.
Çok yanaşma, tamam mı?
Numaram meşguldü daha demin.
Ege'yle konuşuyordum ya, Ege'yle.
İçerideki telefonla konuşuyor.
Nasıl içerideki telefonla konuşuyor?
İçerideki telefonla konuşuyor.
Onunla konuşuyordum.
Şaka yapmıyorum. Ciddiyim. Dur onunla bak.
Ay,
Yani alakası var mı yok mu, denk mi geldi bilmiyorum ama gerçekten içerideki telefonla konuş.
Tamam canım, ben sana bekle.
sen neredesin aşkım?
Attım konum.
Konum mu attın? Heh tamam. Tamam şimdi inandım. <laughs> Hadi bay.
Manitaya güven biçimi ama.
Dur dur konum at.
Maku öyle. Oğlum olaya bak, içeride gerçekten telefonla konuşuyor bu.
Oh be.
Telefon vardı elinde.
Otelde ulan var ya.
Müdürüm çok şey yapmasak mı?
Ne?
Viraj keskin değil ama yine de yavaş mı gitsin?
Abi başka türlü arabayı nasıl anlayacağım? Anasını. Oğlum <laughs> şu arabaları sürerken sessiz olun işte, konuşmayın ya. Bir yolu
O arabayı anlamayın ya.
<laughs>
Cansız manken miyim ya?
20 dakikada bir yolu gelemedik abi. Açma işte şom ağzını, varacağız zaten ya.
Kuşlar bu arada hala devam ediyorlar. Koşuyorlar şu an. Tamam şu an karşılayabiliriz. Karşılayabiliriz. Karşılayın karşı.
Bir düştü.
İki etkisiz, devam devam devam. Koş arkalarına. Koş koş koş. Bırakma koş.
Yok ettim, yok ettim.
Evin içine girdi. Bir evin içi amirim. Evin içinde, burada evin içinde. Etkisiz.
Araya düşmedi. Hafif sollu.
<laughs> Böyle de demedim de. Aşağı araya düştü. Bas bas bas. Direkt bas, tamam mı? Aşağı inme direkt.
Nerede?
Lan gelmedi gelmedi. Ana bu da var.
Lan şerefsiz.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ya.
Yavaş ya, yapma.
Aa!
Yani Gökhan.
Yapma.
O hazırmış. Devrim, Zafer, Chris, Zafer. Ben iki kere varım. Tamam. Elim kolum tutuyor eyvallah ama o kadar da yapamam.
Hemen düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum.
Aha yokum dur.
Niko'yu almamışsın. Niko'yu al.
Ya söylemesene bir bakalım ne yapacak ya.
Almak zorunda ya.
Hayır hayır yani merak ettim cidden almadım.
Belki istemiyor herif. <laughs> Olabilir.
<laughs> Onu bir görmek istiyordum ya.
Niko yazışa bak bak Niko yazışa bak. Allah için.
Aynen amına koyayım. Doritos Taco.
Nacho.
Yani bu ne oğlum ya?
<laughs> Dur gitme üstüne. Memur zaten gergin amına koyayım. Herif şimdi.
Lincoln 13 olarak 200 metre.
Evet.
Ama böyle olmaz ya. Aa! Yok Teslim oluyorum ya.
Evet. Kal bakayım.
Ya beni her şey beni buluyor ya.
Araba çarptı adama amına koyayım.
Tamam, göbeğin diğer tarafına geçtiler. T'nin diğer tarafındalar.
Ananı. Bura bok gibi yermiş.
Şu an T kırıklarda hepsi. Bir tanesi Olumlu.
Kaçtılar değil mi direkt?
Bir tanesi kırmızı arabada.
Oh!
İnceden görebilir, dikkat edin.
Oh! Ne oluyor? Aç. İmdat. <laughs> Hiç.
Adam yine trollüyor ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
O demek ki boost açan anasını sikeyim.
Bu iyiydi, bu iyiydi.
<laughs> Kimindi lan o korna?
Benim korna ya.
Abi park halindeyiz ya, bir şey yapmaz herhalde.